Arkadaşlar selamünaleyküm herkese. Yeni bir videoya hoş geldiniz efendim. 580'le POW sürüş istemiştiniz. Onun videosunu çekelim efendim. Biliyorsunuz biz kavun karpuz işiyle uğraşıyoruz. Hasat devam ediyor, satışlar devam ediyor. Tarih 28 mi 29 Ağustos mu ne? Tam bilemeyeceğim. Şu şekilde arkamızda bir tamperli kavun, arkasında da bir dört tekerlekli karpuz var. Hemen hemen 1,5 ton öndekinde olsa 2-2,5 ton arkasında var. Toplam 4 ton kavun karpuz, 2 tane römork, 6 ton civarı bir yükümüz var römorklarla beraber. Bu şekilde ileride bizim bir büyük bir rampamız var. Kocabelen diyoruz biz. Videonun devamını orada çekeceğim. Yokuş performansını sizlere göstereceğim. Bakalım nasıl çekişi falan filan. Fren testini de yapalım. Yollarımız şahane oldu. Biliyorsunuz birleşimden çıktı bizim ova. Yollarımız bayağı genişledi şu anda. Nasıl söyleyeyim, 10 metre falan var yolların genişliği. Çok güzel oldu. Hafif bir yeni yapıldığı için yollar dalgalı. Oturması lazım biraz. Şu şekilde arkamızı tekrardan göstereyim. Durum bu şekilde arkadaşlar. Fazla hızlı gidemiyorum. Yol düzlendikten sonra tekrar videoya devam edeceğim. İzlemeye devam edin arkadaşlar. Bu arada beğenme butonuna basmayı da unutmayın arkadaşlar lütfen. Evet arkadaşlar, rampaya saracağız yavaştan. Çift çekere almanın bir avantajı yok asfaltta biliyorsunuz. 3 seri deneyeceğim bakalım. Çıkarabilecek mi? Vay. Çok şahane arkadaşlar, bu kadar beklemiyordum. Normalde 54C ile bu rampayı bu yükle seri 2'ye düşerdi. Hatta 4. vites deneyeyim mi bilmiyorum ama sanırım yemez. Bir deneyeyim. Yok. Ama 3 seride gerçekten çok güzel çıkıyor rampayı. Buralara asfalt dökülecek, yolu zirtlemişler.
Ya gerçekten bir kere daha çok memnun etti. Şaşırdım şu anda. Ben rampanın başındayken ikinci viteste çıkar diye düşünüyordum. Üçüncü vites 2000 devir. Hatta yani 2500 deviri bile görüyor. Daha ne olsun ya. 3 silindir 55 beygir motor. Rampa şurada biraz sertleşiyor. Motor hiç kesilmiyor bile. Gerçekten muazzam. Gönül rahatlığıyla çok memnunuz arkadaşlar şu anda motordan. 300 küsür saate geldi traktör. Ya maşallah ya, sesinde kesilme bile yok ya. 54C'lerin motor hacmi 2700 cc. Bunlarınki 2900 cc. Artı turbonun avantajıyla demek ki traktör bambaşka bir şey ya. Yenileri çoğu kişi sevmez. Eskileri her zaman övüyorlar ama yeninin de tadı bir başka yani. Her zaman için bambaşka arkadaşlar. Şuna bakın. Kaç yıldır traktörü denerim. Bu rampayı bu yükle L4C bu hızla çıkarmaz. Traktör tek çekerde bir de. Tek dezavantajı manuel 4 çeker olması, olmaması, daha tek çeker olması. Bir de şu yönü kötü. Hareket halindeyken frene bastığınız zaman 4 çeker otomatikmen frenlemiyor. İlla ki 4 çeker almamız gerekiyor. Ya ona da artık yapacak bir şey yok. Fiyat performans motoru diyebilirim. O yüzden harareti yarıya kadar kalktı traktörün. Çok şaşırdım şu anda ya. Gerçekten şaşkınım arkadaşlar. Hiç böyle bir yük atmamıştım daha traktöre ya da atmıştım da yani bir rampaya denememiştim. Eğer isterseniz şu düzlükte durup rampasını ineceğiz bu yokuşun. İnerken bir tek traktörü 4 çeker alayım. 4 çekerde bakalım frene bastığım zaman nasıl durabilecek, bir de onun denemesini yapalım. Biraz görüntü bulanıklaşmış. Niye oldu ki acaba? Düzelttim ne yazık ki.
Şimdi duruyoruz. 4 çekerimizi alalım. İkinci vites kalkış yapalım. İlla ki şu anda ötme sesini duydunuz. Bu 4 çeker traktörlerin hepsi yapar bunu. Buranın inişi daha sert. Arkadan bayağı bittiriyor ya. Fren denemesi yapalım. Traktör 3. vites 20 devir. Frene bastım. Fazla zorlamıyorum. Yani gayet yeterli derecede freni diyebilirim. Yani daha ne olsun. Önemli olan durmak istediğin zaman da durabilmek. Eğer bir anda çaksam 4 fren de çakar mı bakalım. Ayağımı o kadar sert bastım ki traktör şey yapmadı bile. 4 fren birden direkt çakmadı yani, böyle durdurmadı. Bir de geldiğimiz yol toprak yol. Şuradan ara yola gireceğiz arkadaşlar. Şurada tekrardan duralım. 4 çekerden çıkaralım traktörü, ses yapmasın giderken. Mesela 4 çekeri çıkarken direksiyonu sola veya sağa hafif çevirdiğiniz zaman daha rahat çıkıyor arkadaşlar. Bunu ben böyle tecrübe ettim. Sizlere de tavsiyem. Sanırım 4 çekeri tam devreden çıkartamadık. Allah Allah, bu traktör. Oo. Takviye kolunu çıkartmışız. 4 çekerden çıkartayım derken. Ben de Allah Allah dedim, traktöre bir şey mi oldu? Niye yürümüyor motor? 4 çeker artı kuyruk milinin devri kolu ve bir de takviye kolu birbirine çok yakın olduğu için böyle şeyler kaçınılmaz olabiliyor. Şöyle tekrardan arkamızı göstereyim.
Sol elinizle bile çok rahat vites değiştirebiliyorsunuz. Bir eliniz kamerada olurken arkadaşlar. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Kullananlara hayırlı uğurlu olsun. Traktörümüz çok şahane. Gayet memnunuz. Umarım herkes traktörden umduğunu buluyordur. Biz çok memnunuz. Yakıt konusu da motorun gücüne göre gayet normal. Bu traktörü gidip tek çeker traktörlerle, Massey 240'larla, L4C'lerle kıyaslamak yanlış olur. Çünkü ikisinin yapacağı işler gerçekten birbirinden çok farklı. Her motor her işe göredir. İşe göre yakar arkadaşlar. Verdiğiniz gaza göre, şoföre göre. Benim diyeceklerim bu kadar. Fazla söz söyleme gerek yok. Yani durum vaziyet bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.